Soyundum. Kısmeti giydim. Birine tutturdular beni, onu yendim. Bir asker. Onu da tutturdular birine, o da birini yendi. Beni askerle eşlediler.
Abla, abla. Telefonu alsana.
Fakat Atilla asker, askere gelmeden Grek-Romen güreşi yapıyormuş memleketinde.
Teşekkür ederim kuşum. Teşekkür ederim. Gel dedeyi dinle, gel Selen. Gel dedeyi dinle, bak dede anlatıyor, hikaye anlatıyor. Gel masal anlatıyor, gel.
on on beş yirmi dakika güreştim.
Gördün mü? Anlatıyor bak neler anlatıyor.
Şimdi askeri altıma düşürdüm.
Bak kim var burada?
Çak gündesi derler.
Kim var burada?
Tuttum buradan, kasnağından tuttum kısmetin.
Bak.
Bir elimi de ensesinden tuttum. Babam bağırıyormuş oradan. Ama tabii ben duymuyorum ki. O
O zaman da mı duymuyor?
ne ağrıyor elin ensesinde diye. Şimdi o yanındaki o tuşçular Güreş federasyonlarından.
Ey Atilla. Ay ben dinlememişim bunu ya.
Atilla biliyormuş hikayeyi vallahi
Vallahi.
Halit abi demiş ya, kim bu
ben.
<laughs> Elin ağrıyor.
çocuk demiş. Benim oğlum demiş ya, ben ona güreş güreş öğretmedim demiş. Hakikaten öğretmedi. Hiç. Kendi kendine güreşiyor dedi o. Askerde öğrenmiş dedi. Tabii asker o meyanda ben onu şak kündesinden yeneceğim zaman bana bir kılçık,
Simge. Fatih arıyor. Kim lan bu?
Açık düştü.
ben gittim aşağı. Yendi beni. He giyindim. Ondan sonra onlar geldiler başıma kısmet çıkarıyorum, giyiniyor. Gülüm dedi ya sen benim Halit Pehlivan'ın oğluymuşsun dedi. Evet dedim. Sen dedi Grek-Romen güreşlerine geleceksin dedi. O zaman Akçakoca mı ne Sekan'ın oradan gelirken bir okul vardı. Orada okulda alt katında minder.
Bak boynuma asıyorum ya.
Üç ay
Bak o da aynısı.
başladım Grek-Romen'e gitmeye.
Görüyor musun?
Akşamları. Mezbahada çalışıyor.
Bak.
Hasan Gemici. Duydunuz mu ismini?
Evet.
Hasan Gemici de içimizde. O da güreş yapıyor. Hasan Gemici ile beni eşlediler. Grek-Romen. Hasan Gemici ile güreşiyoruz. Hasan Gemici'yi çok zor durumlarda bırakıyorum. Nurdan Bey vardı. Nurdan Bey. Şişman adam güreşleri takip eder o.
Baktım ne biz bir yere gidiyoruz, ne kimse geliyor. Ha, üç ay habire güreş akşam. E, bıraktım güreş.
Seyircisiz güreş olur.